Merhaba değerli izleyenler. Mercek programının 8. bölümünde sizlerle yeniden birlikteyiz. Mercek programının 7. bölümünde sizlere bahsetmiştik. Bundan sonraki her bölümümüzde bir SMA hastasını çocuğumuz hakkında bilgiler verip onların yardım bilgilerini paylaşacaktık. Mercek programının 8. bölümünün ilk SMA hastası konusunda ilk konuğumuz Zümra. Küçük Zümra'yı ele alacağız ve Zümra'nın yaşamı için merceğe ışık tutacağız. Kısaca sizlere Zümra hakkında bilgiler vermek istiyorum. 13 Ekim 2024'te dünyaya gözlerini açtı Zümra. Henüz minicik, daha 9 günlükken topuğundan alınan bir kan damlası bir ömrün yönünü değiştirdi. SMA hastası teşhisi kondu ona. Annesinin gözleri yaşlı, babası Fazıl Bey'in yüreğine oturan koca bir yük oldu bu haber. Oysa evlerinde zaten iki çocukları vardı. 15 yaşındaki ablası ve 11 yaşındaki abisi. Zümra ailenin üçüncü göz bebeğiydi. Küçücük avuçlarının hayata tutunması şimdi herkesin tek duası oldu. Zümra'nın vücudunda henüz kas kaybı başlamamış olması belki de kaderin verdiği son bir şans. Ancak zamanla bu masum bedenin direnmesi zorlaşacak. Hastalık ilerlemeden, bu fırsat kaçmadan tedavi için gereken 1 milyon 820 bin dolar toplanmalı. Valilik onaylı kampanya 2 ay oldu başlayalı ve %12'lik seviyesine ulaşıldı. Ama umut hala var. 2 ay önce valilik onayıyla başlatılan kampanyanın süresi yalnızca bir yıl. Bu bir yıl Zümra'nın hayatı. Küçücük bir bedenin hayatı. Her geçen gün, her kaybedilen saat onun için çok şey ifade ediyor. Babası Fazıl Bey tır şoförü. Direksiyon başında ailesini, Zümra'sını düşünüyor. Annesi evde gözünü kızından ayırmadan dua ediyor. Zümra'nın gülüşü bu evin en değerli sesi. O sesi kısmayalım. O sese kulak verelim. Bu sadece bir yardım çağrısı değil. Bu küçücük bir bedene nefes olma, bir bebeğin yaşam hakkına sahip çıkma çağrısıdır.
Bugün bir kahve parası belki de Zümra'nın yarınlarını değiştirecek. Belki yardım yapamayabilirsiniz. En azından sessiz kalmayarak, bu videoyu paylaşarak, duyurarak katkı sunabilirsin. Çünkü bu hayat mücadelesinde Zümra yalnız değil. Biz de onun yanındayız. Mercek bu hafta Zümra'ya umut olmak için yayında. Sen de bu merceğe bir damla, sen de bu merceğe bir damla ışık kat. Sizlere Zümra'nın 4 aylıkken duygularını dile getiren videosunu baş başa bırakıyorum.
Merhaba, ben Zümra, Zümra Eren. 4 ay oldu bu dünyaya gelişim. Ailemin 3. misafiriyim. Gözümü açtığımda annemin, babamın, ablam ve abimin bana bakan mutluluk dolu bakışlarını gördüm. Dünyaya geliş yolculuğumun yorgunluğunu bu güzel ışıltılı bakışlar geçirmişti. Herkes çok mutlu görünüyordu. Bu güzel anları yaşarken hemşire ablalar topuğuma bir iğne batırdılar. Canım acıdı. Biraz ağladım. Sonrasında annemle babamın da ağlayacağını bilmiyordum. Artık annemle babamın yüzü bana her zamanki ışıltıyla bakmıyordu. Bir şeylerin ters gittiğini anladım. Meğer bende bir kas hastalığı varmış. Vücudu saran SMA ölümcül bir kas hastalığıymış. Bazı abla ve abiler benim bu hastalığıma çare olan tedavi için bir kampanya başlattılar. Zeytin gözlerim varmış benim. Ondan sebepmiş kampanyanın simgesini zeytin fidanı yapmaları. Gece gündüz benim için çalışıyorlar. Benim de diğer çocuklar gibi parklarda koşup oynamam için çabalıyorlar. Bu hastalıktan kurtulmak ve tedavi olmak istiyorum. Sizlerin katkısı ve desteğiyle yapabileceğim. Beni yalnız bırakmayın. Annemi, babamı çaresiz bırakmayın. Tutun ellerimden. Ben Zümra Eren. Elimi bırakmayın.
Minicik bir bedenin yaşam mücadelesi. 6 aylık bir bedenin, bir yaşamın, dünyaya gözlerini açan bir bebeğin hem bedeninden hem yaşından hem yaşamından daha büyük bir yük olan SMA hastalığı mücadelesini dinledik. Mercek programının ikinci konusu ise hafta içi dile getirdiğimiz Kılıçarslan Ortaokulu'nda yaşanan yabancı uyruklu bir öğrencinin Türk çocuklarına yaptığı eziyete yetkililerin sessiz kalma olayıydı. Bununla ilgili hafta içi okullara gidip tabii ki gerekli yine detaylı bilgilere ulaşacağım. Fakat haberimizi yayınladıktan sonra gelen iddialar tüyler ürpertici. Nedir bu iddialar? Okul müdürünün olayı umursamaması belli başına bir tüyler ürpertici bir olay. İkinci olay, okulun rehberlik öğretmeninin iddialara göre Türk çocuklarına eziyet gören, sözlü, fiziksel şiddete maruz kalan Türk çocuklarının şu cümleyi kullanması. Sizler de onunla çok uğraşıyorsunuz. Yine sınıf öğretmeninin Türk çocuklarına karşı adeta baskı yaparcasına siz de uğraşmayın onunla gibi cümleler kullanması. Buradan rehberlik öğretmenine ve sınıf öğretmenine sormak istiyorum. Sizler sözel ve fiziksel şiddete uğrayan taraftan mısınız? Yoksa uğratan taraftan mısınız? Önce bu yönünüzü bir belirleyin. Bakın hafta içi ben sadece sözel ve fiziksel şiddetlerden bahsettim size. Çocukların mahrem bölgelerine dokunulduğundan bahsetmemiştim mesela. Sayın rehberlik öğretmeni ve sınıf öğretmeni, sizler bunları normal mi karşılıyorsunuz yoksa? Çünkü çocuklara verdiğiniz tepkilerden ben bunu algılıyorum. Ve haberimiz sonrasında bir tane veli çocuğunu okuldan almaya düşündüğünü gruptan paylaşmış. Velilerin WhatsApp grubundan. Ve bu WhatsApp grubunda bir polis var. Bu WhatsApp grubunda sağlıkçı var. Şimdi neden bunları söylüyorum?
Düzeni sağlamakla görevli olan emniyet teşkilatı, halkın can ve mal güvenliğini korumakla yükümlü emniyet teşkilatının bir mensubu. Diğer tarafta halkın sağlığını düşünen bir sağlıkçı. Tabii ki onlar da haklı. Ülkenin eğitiminden sorumlu öğretmenler hiçbir şey yapmıyor. Onlar da haklı aslında, değil mi? Ve geçen hafta içi yayınladığım o haber sonrasında bir öğretmenin feryadı ulaştı. İsim vermeyeceğim bu konuda. Bakın haber sonrasında bana gelen bir mesaja sizinle paylaşıyorum. Maalesef ki benim okulumda da var. Hem de ücretsiz. Devlet isteği. Başımdan geçeni anlatayım. Bir gün sınıfta öğrencilere atamı, bayrağımı kötülüyor çocuk. Çocuk diyoruz ama öğretiliyor, yetiştiriliyor. Çünkü müdürlükle iletişim kuruyorum. İstemiyorum ama sonuç halen bende. Ben de kendi çabamla çocuğun babasına ağzımdan geleni söyledim. İstiklal Marşı'nı çocuğa ezberlettim. Babasına bayrağım altında yaşıyorsan mecbursun dedim. Seveceksin ve sevmek zorundasın. Bayrağımı da atamı da. Babadan tık yok. Evet. Bir yabancı uyruklu çocuk ücretsiz olarak özel bir okula gidiyor ve orada bak çocuk diyoruz. Bu çocuğun yaşı o kadar küçük ki hani kurumun ortaya çıkmaması için de çocuğun yaşı hakkında da bilgi veremiyorum. Kurum sahibi çocuğu istemediği halde maalesef mecburi gibi dayatılmış ve çocuk Türk çocuklarına Atatürk'ü ve bayrağı kötülüyor. Nasıl yapıyor bunu? Hani aile dediğimiz o yapıdan alıyor. Yani babadan alıyor bu cesareti. O vatansız babadan. Çünkü onlar alışmışlar ülkelerini terk etmeye, kaçmaya, korkaklığa. Ve bunu da marifetmiş gibi kendi sıpasına anlatarken Türk bayrağını, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü kötülüyor. Orostopol. Her kim Türk bayrağına, Atatürk'e dil uzatıyorsa emin olun süzme Orostopol'dur.
İşte bu orostopollar yüzünden benim çocuğum rahatlıkla eğitim alamıyor. Ve öğretmen o kadar güzel bir cevap vermiş ki o orostopolun çocuğuna İstiklal Marşı'nı ezberletmiş. En güzel cevap. Gerçi o çocuğun orostopol babası anlamaz. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. En basitinden bunu bile anlayamaz. Çünkü onlar ezelden beri korkaklardı, ezelden beri kaçaklardı, ezelden beri kaçtılar. Vatansız bunlar. Artık gerçekten bıçağı kemiğe dayandırıyorsunuz. Ya alın bu vatansızların sıpalarını bir okulda toplayın, kendi aralarında eğitim görsünler ya da bu tür davranışlarda bulunanlara derhal gereken cezayı versinler. Bu konunun takipçisi olmaya devam edeceğim. Hangi okulda ne olduğu belirsiz, hangi vatana, hangi millete mensup olurlarsa olsunlar, Suriyelisi, Afganlısı, Iraklısı, İranlısı yeter artık. Ha diyorlarsa ki din kardeşiyiz, yok bilmem ne kardeşiyiz, o zaman alın bunları, bu çıkmaları evinizde besleyin. Bunu diyenler. Ben ülkemde mülteci istemiyorum. Kendi ülkemde, kendi öz vatanımda garip hissetmek istemiyorum. Aksaray küçük şehir olmasına rağmen bu sorunlar yaşanıyorsa büyük şehirlere vay haline. Büyük şehirlerde artık öyle bir olunmuş ki işte buralar Suriyelilerin bölgesi, işte buralar göçmenlerin bölgesi gibi kendi ilimizde, kendi vatandaşımız mümkün mertebe o bölgelerde yaşamamaya özen gösteriyorlar. Bu da sessiz bir istila değil mi? Umut ediyorum ki iktidar mensupları gereken çalışmayı, gereken düzenlemeyi yaparlar. Ama sadece sözde umut ediyorum.
Değerli izleyenler, Mercek programının 8. bölümünde 6 aylık Zümra'nın hayatına mercekle ışık olmaya çalıştık. İkinci bölümde ise ilimizde ve ülkemizin kanayan yarası olan vatanlarını terk edip kaçanların, vatansızların sıpalarıyla uğraşıyoruz şu an. Eğitimde. Mercek programının günü olan haftaya pazar 9. bölümde buluşmak ümidiyle hoşça kalın, esen kalın.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.